Merhaba dostlar, Kripto Meta kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda minimum 20 dolar kazanabileceğimiz yepyeni bir borsa airdropu ile karşınızdayım dostlar. Bilindiği üzere borsa airdropları genel olarak en güvenilir airdroplardır dostlar. Genel olarak diyorum, illaki arada istisnalar çıkabilir. Biz de bu videoda yepyeni bir borsa airdrop'undan bahsedeceğiz dostlar. Videoyu baştan sona izlerseniz 20 dolardan daha da fazla kazanç sağlayabileceğinizi hepiniz göreceksiniz dostlar. Videoya başlamadan önce kanala abone olup videoyu da beğenirseniz çok sevinirim dostlar. Ayrıca küçük de olsa bir yorum da atarsanız gerçekten beni mutlu edersiniz. Şimdi hemen videoya geçiyorum. Bu airdrop TIDEX borsasının dağıttığı bir airdrop dostlar. TIDEX borsası kendi token'ından minimum 20 dolarlık airdrop dağıtıyor. Şurada gördüğünüz gibi bu airdrop'un şartları yer alıyor dostlar. Bu öncelikle her borsa airdrop'unda olduğu gibi bizim öncelikle bu borsaya kayıt olmamız gerekiyor. TIDEX borsası CoinMarketCap'te listelenmiş bir borsa dostlar ve token da şöyle 1,5 ay içerisinde 31 Mayıs'ta listelenecek. Bunların ayrıntılarını biraz sonra göreceğiz dostlar. Hemen bu airdrop'un şartlarına bakalım dostlar. Burada gördüğünüz gibi şartlarını bizlere söylemiş. Öncelikle videonun açıklamalar kısmındaki referans linkiyle buraya geleceksiniz dostlar. Ve buraya geldikten sonra şu şekilde bir ekran bizi karşılayacak. Burada e-posta, parola ve parolayı onayla kısmından buraya kayıt işlemlerimizi gerçekleştireceğiz dostlar. Sonrasında neler yapmamız gerekiyor? Şurada gördüğünüz gibi KYC işlemlerini hani borsalarda klasikleşmiş bir şeydir dostlar. Öncelikle ne yaparsınız? KYC yani kimlik onayınızı gerçekleştirirsiniz. Sonrasında ne yapmamız gerekiyor? Buraya 20 dolarlık bir depozito yatıracağız. Bunu da biraz sonra bütün bu işlemleri biraz sonra sırasıyla hızlı bir şekilde göreceğiz dostlar. 20 dolarlık depozitoyu yatırdık. Sonrasında şurada gördüğümüz sosyal ağlara abone olacağız. Sosyal ağlara abone olduktan sonra da bize 200 TIDEX yani 20 dolar değerinde kendi token'dan dağıtacak dostlar. Listelenmeden bu fiyat nereden belli dostlar? Bu ilk çıkış liste fiyatı olduğu için yani bize minimum fiyattan dağıtacak. Yani biz buradaki ödülümüzü aldığımızda bu 20 dolardan daha da fazla olabilir liste fiyatı. Hani tokenlar ilk çıktıktan sonra ne oluyor? Yükseliyor dostlar. Bizler de buradan 20 dolardan daha fazla bir değerde bu tokenları satabiliriz. Gördüğünüz gibi buradaki görevleri yerine getirerek 20 dolarlık bir ödül alacağız. Sonrasında da yine kendi referansımızı bizler dağıtarak şuradan gördüğümüz şekilde referans başına Minimum 10 dolarlık kazançlar sağlayacağız. Bunların ayrıntılarını, hatta daha fazla da kazanabileceğimizi göreceğiz dostlar. Bu borsa 2 milyon TEDx'lik bir dağıtım gerçekleştirecek. Daha bundan 93.450 token dağıtmış ve bizim almamız için burada daha fazla token yer alıyor dostlar. Geç kalmadan bu işlemleri gerçekleştirirsek gerçekten buradan çok güzel kazançlar elde edebiliriz. Şöyle aşağıya doğru inelim. Gördüğünüz gibi BSCPad, ETHPad ve LastPad buralarda bunun, yani bu fırlatma tahtalarında bizlere ilk ön satışlarını gerçekleştirecek dostlar. Ön satışlarında 0.095'ten bu satışları gerçekleştirecekmiş. Bize ne kadardan veriyor bu airdrop'u? 0.1 dolardan bu airdrop'u bizlere verecek ve buradan 20 dolarlık kazanç elde edeceğiz dostlar. Şöyle yol haritasını göstermiş. Bu airdrop 25 Nisan'la 25 Mayıs arasında gerçekleşiyormuş. Sonrasında ön satışlarını gerçekleştirecek. Sonrasında 31 Mayıs'ta da token'ını alım satıma açacak, başlatacak dostlar. Şöyle isterseniz sırasıyla işlemleri gerçekleştirelim. Ayrıca referanslardan gerçekten güzel kazanç gelecek. Bunları da hep beraber görelim dostlar. Siz söylediğim gibi videonun açıklamalar kısmındaki linkle şu kısma geldiniz. Buradan kayıt işlemlerini gerçekleştirdiniz. Sonrasında neler yapmamız gerekiyor? Sırasıyla görelim. E-posta ve şifreleri doldurduktan sonra e-postaya bir onay kodu gönderiyor. Onay kodunu da giriyoruz dostlar. Evet, kayıt işlemini gerçekleştirdik. İkinci şartı yerine getirelim dostlar. Neydi ikinci şartımız? KYC onayını yapmak. Şuradan profil simgesini zaten hepimiz borsalardan biliyoruz. Profil simgesine geldik. Bu profil simgesinde profil kısmına tıkladık dostlar. Burada gördüğünüz gibi şu kısımda Start Verification kısmı var. Buradan bizler ne yapacağız? Kimlik onayımızı gerçekleştireceğiz. Şöyle Start Verification diyelim. Evet, kişisel bilgilerimizi doldurmamızı istiyor. Sonrasında adres bilgilerini istiyor. Sonrasında KYC'mizi yapacağımız kimlik onayını gerçekleştireceğiz. Sonra da biz selfie doğrulaması ve verification status, yani onay kısmı gelecek dostlar. Bilgilerimizi girerken şunu da söyleyeyim dostlar. Bilgileri girerken bizler İngilizce karakter kullanacağız. Yani Türkçe karakterler kullanmayacağız. Bunlar nedir? I'dır, yumuşak G'dir, işte Ö, Ü şeklinde karakterleri kullanmayacağız burada dostlar. Gördüğünüz gibi kimlik onayını gerçekleştirmek için diğer borsalarda olduğu gibi 3 seçeneğimiz var. Bunlardan herhangi birini seçerek kimlik onayımızı gerçekleştirebiliriz. Kimlik bilgilerimizi, yani kimlik fotoğrafımızı gönderdikten sonra sıra geliyor selfie doğrulamasına. Selfie doğrulamasında bizden ne istiyor dostlar? Şöyle gördüğünüz gibi doğrulamayı yaptığınız kimliğiniz, ayrıca tidex.com ve tarihin yazılı olduğu, ayrıca adınızın da yazılı olduğu, imza demiş ama adınızın da yazılı olduğu bir kağıdı doldurup yazıp bununla fotoğraf selfie çekinip sonrasında bu selfie'yi ne yapacaksınız? Buraya atacaksınız dostlar.
Evet, bütün bunları gerçekleştirdikten sonra bize gönderecekleri e-maili beklememizi söylemiş dostlar. KYC işlemlerimiz gerçekleştiğinde bize bir e-mail gönderecekler ve bu e-mailin sonrasında da bizler ne yapacağız? Sonraki şartımızı yerine getireceğiz. Yani buraya 20 dolarlık bir depozito yatıracağız. Bana e-mail geldikten sonra yine videoya devam edeceğim. Tabi sizler için bir kesinti olmayacak. Bu videonun devamında sizler diğer işlemleri de görebileceksiniz dostlar. Evet dostlar, KYC onayımız 1 saat içinde gerçekleşti. Sıra geldi diğer şartımızı sağlamaya. Burada da 20 dolarlık bir depozit yapmamızı istiyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor dostlar? Hemen şuradaki gördüğünüz balans kısmına geliyorsunuz. Balans kısmında burada bizim en düşük fee ile gönderebileceğimiz LTC var, Doge var. Bunlardan birisini buraya depozit olarak aktarabiliriz. Ben LTC aldım. Binance hesabımdan LTC aldım. Eğer Binance hesabınız yoksa da aşağı açıklamalar kısmına yine Binance'a %10 komisyon indirimli kayıt linkini bırakırım dostlar. Yine oradan sizler Binance'a kayıt işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Sonrasında ben ne yaptım? Bu oradan LTC aldım ve buraya LTC göndereceğim dostlar. Şuradan deposit LTC'yi buldum. Deposit kısmına tıkladım. Buraya gördüğünüz gibi LTC adresim geldi. Şuradan hemen LTC adresini kopyaladım. LTC adresini yapıştırdım. Sonrasında maksimum, evet, 22 dolara yakın bir LTC'yi göndereceğim. Niye 20 dolar göndermiyorum dostlar? Kesilen komisyonlar olur, şu olur, bu olur. 20 doların üzerinde bir meblağ gönderiyorum. Bu sayede de ödülü almaya hak kazanmak için hani yaptığım işlemleri garantilemiş oluyorum. 22 dolara yakın bir LTC aldım. Bunu gönderiyorum. Evet. LTC gönderim işlemini sağladım. Buraya LTC'ler geldiğinde yine videoya devam edeceğim. Şuradan yine balans kısmından bunu görebiliriz dostlar. Hatta şuradaki Hide Zero Balance dediğinizde buraya geldiğinde sizin LTC'leriniz burada görünecektir. Evet, gördüğünüz gibi birkaç dakika içinde benim LTC'lerim buraya geldi. Diğer görevleri de tamamladıktan sonra buradaki 20 dolarlık TIDEX token'ını alacağız dostlar. Şöyle ne kaldı geriye? Buradaki sosyal ağları takip etmek kalıyor. Buradan Telegram, Twitter, Facebook tarzındaki ağlardan herhangi birini takip ettiğinizde sizin ödülünüz yani bonusunuz buraya yüklenmiş olacak. Bonus dediğime bakmayın, bu 31 Mayıs'tan sonra çekilebilir olacak dostlar. Şuradan hemen ben bu görevleri de yerine getirip ödüllerimizi alalım. Evet, gördüğünüz gibi 200 TEDx'lik bonus buraya geldi dostlar. Artık bunu 31 Mayıs'tan sonra nakite çevirebileceğiz. Bunu satarak çekim işlemini sağlayacağız dostlar. Yine bu 20 dolardan daha fazlasını da kazanabilirsiniz demiştim dostlar. Şöyle şu profil simgesine tekrar geldik. Buradaki referral kısmı var. Referral kısmına geldik dostlar. Referral kısmında gördüğünüz gibi Sizler referral ID'nizi ve referans linkinizi tanıdıklarınıza, eşinize, dostunuza verdiğinizde şuradaki ödüllerden kazanacaksınız. Burada gördüğünüz gibi referansınızı verdiğinizde 70 TEDx yani 7 dolar. Sonrasında bu gereken işlemleri sağladığında bir 30 TEDx yani 3 dolar daha kazanacaksınız. Buradan 10 dolar kazanabileceksiniz dostlar. Aslında burada referansınızın referansından bile sizler kazanç sağlayabileceksiniz dostlar. Kendi referansınızdan burayı kazanacaksınız. Sonrasında onun referansından %25'lik, 15'lik, 10'luk diye bu şekilde 5 seviyelik bir referans programı hazırlamışlar. Yani siz buradan ne kadar çok kişi davet ederseniz ve onların da davetlilerinden aynı şekilde kazanabileceksiniz. Bu borsa ne yapmayı amaçlıyor? Kendini işte borsa sıralamasını daha üstlere taşımayı amaçlıyor. Ayrıca kendi tokenını da geniş kitlelere duyurmak için böyle bir Davetiye programı başlatmışlar dostlar. Sizler de bu fırsatı kaçırmadan kazancınızı arttırabilirsiniz. Bu kazancı arttırmak için söylediğim gibi açıklamalardaki linkten buraya gelip biraz önce yaptığımız işlemleri gerçekleştireceksiniz. Sonrasında buradan kendi referans linkinizi de başkalarına verdiğinizde sizler buradan gerçekten güzel kazançlar elde edebileceksiniz. Buraya ödülümüz yattığı için çekim işlemini de ben size şöyle göstereyim dostlar. Şuradan hemen yukarıya çıktık. Bakiyeler kısmına, balans kısmına geldik. Buradan geri çekilmek. İngilizce baktığınızda withdraw kısmı var. Withdraw kısmına tıklıyorsunuz. Burada gerçekleştirdiğiniz işlemlerin depozit kısmında gerçekleştirdiğiniz işlemlerin tam tersini yapacaksınız. Artık Binance, Huobi, artık hangi borsayı kullanıyorsanız o borsadan adresi, LTC adresinizi alacaksınız. Buraya yapıştıracaksınız ve sonrasında burada yapacağınız işlemler bu kadar. Çekim işlemini de gerçekleştirebileceksiniz dostlar. Şu an için anlatacaklarım bu kadar. İlerleyen dönemlerde başka gelişmeler de olursa sizlere haberdar edeceğim dostlar. Bu yüzden kanala abone olup videoları da beğenirseniz çok sevinirim. Hepinize bol kazançlar, her şey gönlünüzce olsun dostlar.